Merdan Ahmet'in abisi zengindir.
Evet, baştan üç, iki, bir, kayıt.
Merdan A- Me- A-
üç, bir, kayıt.
Mustafa sor, işim var. Sonra oynayalım.
Bir.
Mustafa.
Bir daha.
Direkt yalan etme, yalan söylüyorsun. Yok benim abim iyi değil, arada beni dövüyor.
Helal olsun sana Merdan. Bir daha hiç anneni üzme.
Yok ben üzmem, ben annemi çok seviyorum.
ben bir daha hiç üzmem. Adam üzmüş ki anasını sen. Sen, sen anneni hiç üzmem Merdan. üç, iki, bir, kayıt.
Helal olsun sana Merdan. Bir daha anneni hiç üzme.
Yine aynısı.
Yine aynısı. Sen anneni hiç üzme.
Hiç. Üç mü? Üç mü?
Üç diye bir şey var mı?
Üç.
Hiç.
Hiç.
Hadi.
Hiç üzme.
Helal olsun sana Merdan. Sen sen ol, hiç anneni üzme.
Fakir misin oğlum sen? Ne köyü? Git Antalya'ya beş yıldız.
Kayıt.
Merdan künefeyi duydu ya, beş organı birden <laughs> açıldı.
Bu ne?
Gençler. Tabii.
Anlıyor musunuz beni?
Anlıyoruz.
O ayrı... Eğer bu operasyonda yanlış bir şey yaparsanız... <laughs> Ya çocuklar ya.
Bir daha aynı.
Burak abi, zaten senin...
Sahte mi?
Zaten.
Zaten.
Zaten senin tipin aynı.
ha. Şey diyeceksin. Burak abi sende aynen polis tipi var diyeceksin.
Burak abi aynen sen. Aynen sen.
Sende Polis tipi var. Kayıt.
Burak abi aynen sende de polis tipi var.
Burak abi sende de polis tipi var diyeceksin. Kayıt.
Burak abi aynen sende de.
Burak abi sende polis tipi var.
Burak
aynen değil, aynen.
Burak abi sende de polis tipi var diyeceksin. Kayıt.
Burak abi sende de top polis.
Sen o kuralları niye böyle antez gibi sinyal veriyorsun? Hadi. Kayıt.
Burak abi ben matematik hocası olmak istiyorum. Ülkemizde fazla matematik hocası olmadığı için ben de hoca olmak istiyorum matematik.
Bir daha şu olmaz, şu olmaz, yavaş yavaş. Kayıt.
Burak abi ben de matematik hocası olmak istiyorum. Ülkemizde matematik hocası az olduğu için ben de o hoca olmak istiyorum. Abi ben abi ben abi İlk defa güzel kafası gördüm.
İlk defa?
Sağ ol abi.
Heh, sağ ol abi.
Bir daha yapalım. Abi ben ilk defa güzel kahvaltı gördüm.
Abi ben ilk defa güzel kahvaltı gördüm abi.
Sağ ol abi.
Abi.
Heh, hadi aferin.
Abi ben.
Bir daha.
Abi ben.
Bir daha.
Abi ben güzel kahvaltı.
Bir daha.
Ya sen asker oluyorsan ben de polis oluyorum. E, burada hırsızlık çok alıyor, ben hapse koyacağım.
Ulan mahallenin en büyük kırkızı sensin zaten. Gel bu tarafa gel.
Oğlum zaten haram mal yemek zaten neydi?
Ya.
Haram, haram mal yemek zaten. Unuttum ben.
Haram mal yemek bu zamanda sevaptır diyor.
Tamam. Haram mı? Lan bu devirde haram yok. <laughs> Bekle dedim demedim.
Haram mı?
Haram mı? Bu zamanda haram mal yemekten başka güzel şey var mı?
Bu zamandan başka hadi biraz daha düzgün.
Haram mı? Bu zamanda haram mal yemekten başka güzel bir şey var mı?
Bu devirde haram yemek kadar güzel bir şey var mı?
Bu devir bak. Bu devirde haram mal yemekten başka güzel bir şey var mı?
Başka çıkarma başka.
Haram bak. Diyorsun ki bu haram mı? Bu devirde haram yemek kadar güzel bir şey var mı? Bak. Bu devirde haram yemek kadar güzel bir şey var mı?
Haram mı? Bu devirde haram yemeyen var mı?
Bir daha. Bir daha.
Neyi? Unuttum mu? Başka bir şey. Haram mı?
Kelimeleri yutma bak.
Zamanda haram mal yemekten güzel başka güzel bir şey var mı?
Bak. Bak nasıl yapacağım bilmiyorum. Haram mı? Bu zamanda haram mal yemek kadar güzel bir şey var mı?
Sesi kapattın mı?
Ha?
Ben sabahları denizi tek başına ekmek alınca görüyorum.
Bir daha. Üç, iki, bir, kayıt.
Ben sabahları ekmek ekmek alınca deniz.
O Ahmet dediyse de o benim üzülmem için söyle. Bir dakika Resul abi bir daha.
Merdan.
Merdan.